Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün kan e, ya, yükleme yani transfüzyondan bahsedeceğiz. Öncelikle birkaç çeşit kan ürünümüz var. Bunlar tam kanımız var. Bu tam kan iki, dört, altı derecede bir aylık ömrü olan bir şeydir, kandır. Onun haricinde eritrosit içerikli su var. Bunun içerisinde eritrositin hayatını uzatan, ömrünü uzatan adenin, fosfat, mannitol, glikoz, bikarbonat içeren ve ömrü kırk iki gün olan, bir altı derecede tutulan ve dolaptan çıkarıldıktan sonra dört saat içerisinde kullanılan bir tane daha e, kanımız var. Bunun haricinde trombosit var. Bunun haricinde trombosit de yirmi yirmi dört derecede beş yedi gün ömrü olan bir kandır. Ondan başka e, taze donmuş plazma var. Bunun ömrü bir yıldır. Eksi on sekiz derecede e, tutulur. E, bu şekilde trombosit eğer başka bir hastalık, ek bir hastalık yoksa on binin altındaysa biz trombosit yüklenmesini öneririz. Taze donmuş plazma ise P T, A P T T eğer uzamışsa, bir buçuk katına çıkmışsa öneririz. E, eritrosit eğer e, eritrosit on, e, eğer ek bir hastalık varsa sekizin altı, yoksa yedinin altına eğer hemoglobin düşmüşse yaparız. Peki bu yaptığımız şeylerde biz ne gibi işlemlerden geçiriyoruz? Kanı bazen yıkıyoruz, bazen ışınlıyoruz, bazen temizliyoruz. Yıkayınca plazma proteinlerden uzaklaştırıyoruz. Temizleyince lökositlerden uzaklaşıyor, uzaklaştırıyoruz. Işınlayınca da T hücre, T hücre lenfositlerden uzaklaştırıyoruz. E, peki bunun komplikasyonlarımız neler? Komplikasyonlar en sık görülen febril non-hemolitiktir. Burada lökositlerden uzaklaştırırsak bunu görmeyiz. Akut hemolitik reaksiyon, gecikmiş hemolitik reaksiyon, inefektif komplikasyonlar, graft versus host dissemine hastalığı, e, akciğer kaynaklı ölüm örnek verilebilir. Evet, dinlediğiniz için teşekkürler.